Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Yusuf Eren'le Find the Markers yani kalem oyununa devam ediyoruz. Bir önceki videoda size birkaç tane kalem göstermiştim.
Ay, tablet dondu ya. Neredesin? Tablet dondu. Gelemedim o yüzden. Ha, geliyorum.
Buradayım. Şimdi
Dur beni görsünler.
görmediğiniz diğer kalem nerede?
Dur beni görsünler. Bu benim işte.
Evet, bu da arkadaşım, onun da YouTube kanalı var. Yüzü veren Batur yazıp onun YouTube kanalına izleyebilirsiniz. Eğlenceli videolar çekiyor da.
Bu arada arkadaşlar 5000 like atmayı unutmayın.
Bak bak bak. Bak bunu al sen. Bak burada kalem var. Bak.
Geldim.
Bak burada kalem var.
Ya.
Al.
Ya alamıyorum ki.
Ağacın altına girmeyeceksin, üstüne. Üstüne geç. Geç üstüne. Üstünden al. Bak bak böyle yapacaksın bak.
Ya abicim bu ne ya?
Böyle. Bu kadar.
Ya olmuyor.
Bak uzaktan.
Ha aldım tamam.
Ha. Bak.
Gel hadi.
Şimdi arkadaşlar gidip
Hı?
gördüğünüz gibi burada da bir tane kalem var.
Onu aldım ben.
Size bir kalem daha göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da bir tane kalem var.
Ha ben oraya gittim.
Evet. Şimdi ya <laughs> düştüm ya.
Ha, bravo. Şu parkura atlamaya çalışıyorum ben ya.
Ben onu yaptım, aldım. Bak şu kalem. Bak. Bu kalem.
Hı, tamam.
Çok zorlardan o.
Neredesin? Ha tamam.
Buradayım. Bak gel şimdi bir kalem daha biliyorum ben. O karlı yerde. Görmediğiniz kalemleri göreceksiniz.
Arkadaşlar size belki oyunun en sonunu da gösterebiliriz.
Tabii bizden de bakabilirsiniz. Evet. O parkuru yapıp.
Onu video bitişince mi göstersek? Yok bitişinde değil de.
Bak Yusuf Eren.
Yani bütün kalemleri gördükten sonra.
Bak. Bak. Alttayım bak. O taşlı yerdeyim.
Hani?
Bak.
Yoksun ki.
Arkadayım.
He, geliyor.
Bak. Buradayım ya bak.
Aa.
Gördüğün gibi burada da bir kalem var.
Ne kalemi be bu ha? Aa.
Bak.
Karanlık kalem. Neredesin?
Öf, alan şey oldum ya.
Yanıma gel.
Sen nasıl?
Evladım nereden geleyim ha? Buldum. Heyecan. Şurada da bir tane kalem var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir tane kalem var.
Ya ben o bilgisayarlı evi bulamadım. Nerede o bilgisayarlı ev?
Burada da bir tane var.
Çıksan oradan bir bilgisayarlı evi göster bana. Ben bilgisayardaki şeyi almak istiyorum.
Rastgele tuşlara bas. Ben bunu göstermiştim size arkadaşlar.
Tamam biliyorum senden gördüm.
Şimdi biz gidip diğer haritaya mı geçsek? Evet, diğer haritada tamam.
Hayır bekle ben şunu alayım.
Tamam, seni bekliyorum.
Heh.
Tamam, gel şimdi.
Neredesin? Dışarıda mısın?
Evet.
Tamam.
Gel.
Ha, ben burayı biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Sen bana göstermiştin.
Galiba ben oradaki kalemleri size göstermiştim ya.
Ben gidiyorum.
Şimdi göstermedim kalemleri de şey yapalım hemen.
Ya neden çıktı?
Çıkmadı.
Ha. Ha, biz de burayı biliyoruz. Hatta gitmiştik, ben bu parkuru yaptım bir de.
Ben de. Benim burada sadece bir tane kalem bulamadım ben burada.
Ben şövalyeleri öldürmek istiyorum ama çok zor.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki parkuru alıp o kalemi alacağız.
Gel onlar için bir tane parkuru yapalım, gel.
Evet, şimdi ben de parkuru yapacağım. Aslında aldım da size gösteriyorum arkadaşlar.
Oy. Oy. Ya çıkamıyorum, burada zorlanıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Göremiyorum ki.
Üzgünüm şey çıktı.
Ha.
Şimdi
Hop. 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 Hop.
ya burası çok gıcık ediyor ya.
Neresi?
Baksana şuraya. Şurası çok gıcık ediyor.
Evet, ben gel şuradayım. Ay ya. Senden öndeydim ama düştüm.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Of. Arkadaşlar eğer bir tane Abıks diye bir tane oyun var. Onun da devamı sen çektiysen devamı gelmesini istiyorsanız benle beraber çekebiliriz. Onun videolarında o kadar çıkmıyorum.
Ben onu çekmedim.
Hatta hiç çıkmadım. İlk defa çıktım onun videosunda.
Onda YouTube kalemi var, söylemiştim. İzleyebilirsiniz.
Of. Hadi hadi buraya boş ver. Onlar yaparlar zaten.
Evet, siz yaparsınız zaten. Ben şimdi
Şurada da bir tane kalem var arkadaşlar.
bekle.
Gel ağacın oraya gel, ağacın.
Burada da var. Burada var arkadaşlar. Ya biliyorum ben.
Evet
Ben buradaki bir sürü kalem biliyorum. Bak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane kalem var.
Şöyle. Şuraya ay ya. O suya düşünce birazcık.
Ondan sonra evet arkadaşlar.
Bakın gidiyor şu anda Şerif Yiğit gidiyor.
Şimdi evet burada da evet.
Arkasındayım. Kız orada da mı kalem var? Aa.
Gördüğünüz gibi bizi buraya ışınladı ve buradaki kalemi bulduk.
Geldim. Aldım. Arkadaşlar şurada da bir tane kalem var. Göstereceğim diyecektim, düştüm. Şerif Yiğit bir beni takip et. Senle almıştık zaten biz şu ağacın üstü.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane kalem var. Gördüğünüz gibi.
Ha arkadaşlar, trambolini zıpladım.
Gördüğünüz gibi burada da bir tane kalem vardı.
Gördüğünüz gibi o ağacın üstünde kalem var.
Evet.
Gördüyseniz. Kaç kalemim var? Benim 79.
Benim 133.
Arkadaşlar bizim dediklerimizi yapın çünkü kral burada.
Gördüğünüz gibi burada da bir tane okçu kalem var. Okçu kalem.
Kalenin içinde şöyle döneceksiniz ve burada.
Okçu. Ben gösterdim ki onu.
Biz aldık. Gösterdin mi? Ne ara evet.
Evet, göstermiştim. Bir tane video çektim ya. Bir tane videosunu çekmiştim ben bunun. İkinci video.
Ben şövalyeleri öldürmeye gidiyorum. Ha, oraya ben bulmuştum.
Nereye? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir kalem var.
Haya, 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 hoya. Ya öldüm.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada da dragon kalem var.
Aa, Dragon'u ben göstermiştim. Oraya tekrar geleceğim. O kalemi ben görmedim.
Size göstermiştim galiba ben onu da. Unuttum ya. Evet. Şimdi ben hepsini gösterdim mi size?
Ne?
Aa, bakın arkadaşlar. Size bazı kalemleri göstermedim bakın. Bir dakika.
Dragon burada.
Nerede o? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir tane kalemimiz var.
Nereye gittin? Nereye gittin? Dragon burada.
Evet arkadaşlar. Oradan gittim ki ben. Evet, orada bir tane kalemimiz var. Nerede kalemimiz? Ha, o kalemmiş, tamam. Şimdi başka kalem gösterebilir mi size? Bu kalem kaldı. Yerini bildim. Şimdi arkadaşlar. Nerede?
Bir şeye dön, sarı şeye bas.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir kalem göstereceğim ama şifresini unutmuş olabilirim.
Arkadaşlar. O şey. Ya sen göster, ben gösteririm. Ben göster.
Şeye gidelim mi artık? En sona heyecanlı oldum.
Ya hayır, bekle birazdan.
Tamam, sen orada bir şeyler yap o zaman, ben de en sona bakmaya gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar. Evet, o kalemi göstereceğim.
Gidelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir tane kalem var.
Kulaklık acıtıyor ya.
Gördüğünüz gibi orada bir tane kalem var. Evet arkadaşlar.
Çoğu gün oynamıyoruz ha.
Sen de mi geliyorsun? Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Buradaki şövalye öldürsek şövalye kalemi kazanıyoruz arkadaşlar.
Evet, ben gittim en sona. Ya ben öldüremiyorum o şövalyeleri ya.
Evet. Öldürdük arkadaşlar.
Nasıl öldürüyorsun?
Öldürüyorum işte ben. Şimdi ilk haritaya hemen gidelim, size görmediğiniz kalemleri göstereyim yani.
Ay ya. Aa.
Göstermedim size. Kalemleri göstereceğim.
Benim yanıma mı?
Hayır, senin yanına değil.
Parkur yapalım mı?
Hayır.
Ben parkuru yapacağım.
Yok, ben parkuru yapmayacağım.
En sondaki parkuru yapacağım.
Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Hayır, bence en son buraya gel, buradaki parkuru yap. En son o kırmızı yerin hilesini gösterelim, bug'ını.
Hayır. Bekle ya. Buraya Pray to Wild Card yazıyorsunuz ve size gibi bu kalemi gösteriyor. Kart işte. Size göstermiş miydim hatırlamıyorum da. Evet arkadaşlar, burada da bir tane kalem olacak. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapalım biz bu parkuru. Gördüğünüz gibi.
Ya çok zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet.
Among Us kalemi göster.
Aa, evet, Among Us kalemi bir sonraki videoda gösteririm. Şu an zaman yetmez diyorum. Neyse, şimdi göstereyim hadi arkadaşlar. Among Us ve ay kalemi.
Arkadaşlar oyunun ismi Find the Markers.
Ben yazdım açıklamaya.
Hı. Ya.
Arkadaşım çektim bilmiyor. Açıklamaya yazdım da bilmiyor. Ondan dolayı dedi. Arkadaşlar.
Yanımda çünkü.
Ha?
Onlar bize geldi, oynuyoruz. Hop. Ay. Ya değmedim. Hile var. Neyse.
Evet arkadaşlar, buradan düşüyorsunuz gördüğünüz gibi. Buraya geliyorsunuz.
Selamun aleyküm.
Bu kalem. Gördüğünüz gibi burada bir tane ay var.
Beyaz şeye basacaksınız.
O ay.
Al ne be?
Ay.
Al ne?
Ay diyorum.
Ha, al diyorsun.
Al, kırmızı mı diyorsun? Kırmızının eş anlamlısı al.
<laughs> Al.
Burada da peynir kaleminde işte.
Duyamıyorum ki, kulaklık var.
Arkadaşlar burada da bunu ben bilmiyorum, boş verin siz.
Daha rahat konuş.
Ben burada bir tane Among Us kalem buldum ve gördüğünüz gibi Among Us kalemi arkadaşlar. Ne yapıyorsun orada ya?
2 dakika kulaklığını çıkarsana, bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Yok artık.
Şefik, 2 dakika kulaklığını çıkarsana, bir şey söyle.
Bekle, kapatacağım videoyu. Bekle.
Aa, ben de onu diyecektim. Beni bekle, geliyorum. Yes.
Gel.
Geliyorum. Kısa mı sürdü birazcık?
Hayır bak. Dakikaya bak.
Hı. Neredesin?
Burada.
Geldim. Geldim.
Evet arkadaşlar bu videomuz
Dur bekle bekle, bitirme. Ha.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Kız bir yerinde dur ya.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Ve bay bay.